Yepyeni battaniye takımlarını size göstereyim. Artık abla battaniye takımını göster. Abla hangisi? Gönder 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 gelsin bakalım. İşte böyle bakın yuvarlanıp geliyor. Siz de tek tek yuvarlayalım. Modeller görünsün. Bekle bekle tek tek yuvarlayalım. Bekle. Heh, tek tek. Evet, gördüğünüz gibi renk renk çeşit çeşit bakın torunuma yaptığım battaniye takımı. Güllü modeller, kahverengisi. Hem kıza hem erkeğe olan tavşanlı takımım. İşte lacivert takımım. Uğur böcekli takım. Hem sarı hem gri kalpli takım, kahverengisi. Yok yok çeşit çeşit. İstediğini seç beğen al. Güllü takım, laciverti. Bu şekilde onlarca farklı renk model hazırlıyorum. Sen de istediğini seç beğen al. Gönder gelsin hepsi. İşte bir sürü rengi modeli en hızlı sizlere ancak bu şekilde gösterebilirim. Arabalı model.